Evet, tekrardan hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir konumuz var. Kaç ayda vücut yapılır? Yani bu herkesin dilinde olan o fitness, vücut, evet ağırlık, bas, ye, şu, bu. Arkadaşlar kaç ayda vücut yapılır? Ne kadar sürede bu işler olur? Bunları anlatacağım. Ve bu kadar özel bir konuyu anlatmak için de birazcık şık giyindim ki hani bu anlattığımız şeye değecek gibi olsun diye. Gene benim tablom var. Gene tabloda hazırlık yaptım. Hazırlıksız video olmaz tabii ki. Elimizde bazı şeyler olmalı ki bunu güzel bir şekilde anlatalım. Şimdi İlk başta bir salona gittiniz. Biraz böyle evet hadi bir basalım, hadi dumbbell kaldıralım, biraz güçlenelim falan filan bir başlandı. Bu ilk başlangıç birinci ayımız %10'luk bir kısım arkadaşlar. Yani oldum demeden önce bu ilk başta bir %10'luk kısım. Burada bir işte yeni başladınız. Daha böyle bir adaptasyon süreciniz olacak. Böyle işte bir gidelim, biraz böyle güçlenelim, gelişelim dönemi olacak. Ve burada bayağı sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü atıyorum yanınızda adam çok ağır girecek. Belki siz diyeceksiniz ki olan o o kadar basıyor, ben basamıyorum. Bunlar falan tamamen çok normal arkadaşlar. Çünkü o adam belki 3 yıldır, belki 5, belki 10 yıldır spor yapıyor. Sen daha yeni başlıyorsun. Doğal olarak iyi olmaman çok normal. Zamanla sen de onun kadar yaptığında onun gibi olacaksın. Belki ondan iyi olacaksın. Gibi gibi gibi. İlk başta başladığınızda direkt böyle paldır küldür squat'tı, bench'ti, şuydu buydu gibi sizi zorlayacak ya da öğrenilmesi biraz daha uzun süren hareketlere girmeyin. İlk başta böyle makineleri kullanıp safe, hani güvenli takılmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. İlk ayda zaten bu olur. Böyle biraz böyle bir aa benim de göğsüm varmış, birazcık böyle kolum varmış, işte bir şeyler kaldırdık falan filan. İlk başta bir hamlık ağrıları falan. İlk ayı bu şekilde geçireceksiniz. İlk ay zaten %10'luk kısım. İkinci ay arkadaşlar bakın burada bu kadar şey yazdım ama ikinci ay buradaki kritik yer, çünkü ilk ayı bitirdikten sonra devam edip etmeyeceğinizi burada karar vereceksiniz. İkinci ayda evet tamam benim yolum doğru, doğru gidiyorum, olması gereken bu deyip devam edeceksiniz. Burada başladığınız şeyleri işte atıyorum birer ikişer set yapıyordunuz. Daha böyle full body, işte göğüse bir hareket, sırta bir hareket, omza bir hareket, böyle parça parça başladınız. Buraya geldiğinizde belki birer hareket eklersiniz ya da belki işte 2 seti 3 set, 3 seti 4 set yaparsınız ya da 1 seti 2 set yaparsınız. Biraz böyle çok hafif arttırırsınız, böyle biraz daha hani daha güçlü hissedersiniz kendinizi, biraz daha bir ilerleme kaydedersiniz. Bu da zaten ikinci ayda böyle bir %20'lik kısmı oluşturur sizde. Bu şekilde dersiniz ki benim yolum doğru, yapmam gereken bu. İşte üstünden devam edersiniz. Üçüncü aya geldiğimizde artık böyle bir şey olur sizde. Aa ulan benim kolum varmış, kolum büyümüş, abi şiştik ya, öyle bir böyle bir ufaktan böyle bir kendinizi beğenirsiniz, gaza gelirsiniz falan. Sonra 3 ayda dersiniz ki ilk baştaki halinize, bu fotoğraflarınıza bakarsınız. Ulan değil mi dersiniz, böyle bir omzum genişlemiş falan, böyle bir güzel olmuşuz ha dersiniz. Burada biraz böyle motivasyon bir yüklenir. Burası da gene birazcık kritiktir. Bu motivasyonu aldıktan sonra salmamanız gerekir tabii ki. Ki buradan sonrasında da en güzel yerlerine bu işin ulaşabilin.
3 ayda da böyle artık %30'luk bir kısma gelmiş olursunuz. Dersiniz ki işte fena değil artık, güzel, iyi gidiyoruz. Hani biraz daha bir şeyler olur. Ama tabii ki bunlar böyle dünya değişiklikler değil. Yani 3 ayın sonunda böyle canavar olmazsınız, böyle Arnold olmazsınız ama hani ilk halinize baktığınızda evet hani gözle görülür bir fark olacaktır. Ardından bu 3. aydan sonra 6. ay gene burada kritik. 6 ay geçtikten sonra artık hani böyle omuzlarınız genişlemiş olacak, böyle bir göğüs çıkmış olacak. Hani iyiden iyiye böyle fark edeceksiniz. Böyle tişört giydiğinizde bir şeyler oturmaya başlayacak. Hani zayıfsanız da kiloluysanız da 6 ayın sonunda hatırı sayılır bir ilerleme kaydetmiş olacaksınız çünkü. Hani eğer işleri doğru yapıyorsunuz ya da doğru kişilerle çalışıyorsanız 6 ayın sonunda gerçekten hani iyi şekilde ilerleme kaydetmiş olacaksınız büyük ihtimalle. Devam ediyorum. 6. ayı bitirdikten sonra geçtiğimiz kısım 1. yıl. 6. ayı bitirdikten sonra %40'lık bir ilerleme kaydetmiş sayılırsınız. Bunun 1. yılına geçtiğimizde hani bir 6 ay daha üstüne koyduğumuzda artık ben oldum, artık ben bir şeylerde hani fena değilim, artık iyiyim deme raddesine gelmiş olursunuz. Bu da sizi aşağı yukarı bu bahsettiğimiz yüzdelik kısımlarda artık bir %60 yapar. Yani %60 ben oldum deme durumuna gelirsiniz. Çünkü bir yılın sonunda artık bir şeyleri öğrenmiş olursunuz. Bir yılı bitirdikten sonra, bir yıl ağacını devirdikten sonra önümüzde ikinci yıl var. İkinci yılda da hani artık şey böyle hani artık oluyorum ben, hani artık gerçekten hani bunun sonuna yaklaşıyorum. Hani bir şeyler artık oldu, benim vücudum bir çıktı, iyiyim, iriyim ya da işte iyiyim, kaslıyım, güçlüyüm moduna artık ikinci yılın sonunda gelmiş oluyorsunuz. Buna da %80 dedim çünkü bu sporla haşır neşir olup bu sporda 2 yıl geçirdikten sonra artık bu işte 100 civarı benchler, işte atıyorum 15-20 barfix'ler, işte 30-40 dipsler gibi böyle hani hem dirayetli hem de böyle güçlü olduğunuzu hissettiğiniz, vücudunuzda artık karın kaslarının, böyle göğüs kaslarının, omuzların, sırtın falan hani çıktığı, böyle gerçekten hatırı sayılır bir ilerleme kaydetmiş olduğunuz noktalar artık ikinci yılda olmuş olacaktır. Buna da ilerleme olarak %80 dedik. Devam ediyorum. İkinci yıl bittikten sonra artık 3 ve üzeri yıllar dedim buna. Hani tek bir tane nokta demedim. 3 ve üzeri yıllar dedim. Burası da artık final boss kısmımız. Neden? 3 yıldan fazla geçirdiyseniz artık bu sporda, hani fitness'la ya da ağırlıklarla 3 yıldan fazla vakit geçirdiyseniz hani artık ketojenik diyetini de, intermittent, yani bütün diyet sistemlerini, ağırlık sistemlerini, piramit ne, şu ne, bu ne, işte drop set, süper set, dev set, şu set, bu set, hani artık 3 yılı bitirdiğinizde kolay kolay bilmediğiniz bir şey kalmamış olması gerekir. Hani gerçekten böyle hakkını vererek yapıyorsanız 3 yılın sonunda artık %90'a vardım dersiniz. 3 yıl ve üzeri, 4-5 yıl içinde aynı şekilde. Yalnız buna fark ettiyseniz %100 demedim, %90 dedim. Çünkü bu fitness ya da ağırlık kaldırma ya da vücut yapma gibi konular derya deniz konulardır arkadaşlar. Yani hani her şeyi bildim diyen insan cahildir aslında. Çünkü her şeyi bilmeniz biraz zor.
Yani sürekli bilmediğiniz ekstra bir şey çıkabilir. Yani şunu biliyorsundur, bunu bilmiyorsundur, onu da biliyorsundur, onu bilmiyorsundur. İlla ki bir şeyler çıkacaktır. İlla ki farklı bir yöntem, farklı bir açı, farklı bir hareket çıkacaktır. Bu bağlamda da hani bu işin hani tam olarak bir sonu, tam olarak bir oldum, tam olarak bir top noktası yoktur ama artık 3 yıldan fazla vakit geçirdiğinizde hani oldum diyebilecek hale gelirsiniz. Çok büyük oranda dediğim gibi. Ve şu 3 yılın sonunda artık hani bu kadar dayanıp ilerlerseniz eğer ilk baştaki fotoğraflarınıza baktığınızda kendinizde müthiş bir şekilde gurur duyarsınız. Yani 3 yılda artık bir vücut gerçekten olur. Yani istediğiniz hale kesin gelir. <clears throat> Genel olarak bu şekilde. Bu kaç ayda vücut yapılır mevzusu böyle. Bu tabloda genel olarak hani bu kademe taşlarını, milestone'ları görüyoruz. Hani bu noktalarda, bu hallerdeyiz diyebiliriz genel olarak baktığımızda. Bu konuyla ilgili diyeceklerim bu kadar. Beni takip almayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.